Gördüğünüz gibi bu senenin kuru patlıcanları ve dolmaları. Püf nokta kesinlikle e, biber salçası. Antep biber salçası diye de belirtebilirim.
Gerçekten benden çok şeyler duyacaksın.
Lokum lokum. Harika. elli bin lirayı kazanmak hiç bu kadar kolay değil. Ben hiçbirini kendime rakip görmüyorum. Bu tarz şeylere kalkışabileceğimi ben asla düşündüklerini, tahmin ettiklerini düşünmüyorum.
Çarşı pazar karışır bugün masada.
Cesareti olmayan bu yarışmaya katılmasın. Dün üzücü olaylar yaşandı. E, isterseniz göz teması da kurabiliriz, sıkıntı yok. Yani bir puan aslında çok da fazla değil. Ben de dört verecektim zaten.
Semizotu bana tuzlu geldi. Bir de pratik.
Böyle rahatsız edici bir yağ var içinde de tam olarak
Hayır, bu zeytinyağı ile yapılır zaten.
Evet, ağzımda dondu benim hatta.
söylenecek pek bir şey yok zaten salatayla ilgili.
Özdemir Bey ortalığı karıştırıyor bugün. Çıbanın başı.
Aa, Kilis tava.
Sulu salata.
Çok basit, çok basit.
<laughs> Her şey çok basit, her şey çok basit.
Olmamış. Bu olmamış.
Yani bu olmamış, evet.
Ne olmamış?
Evet, ana yemek olmamış.
Ana yemek.
Bu yemekler bir de en iyi yaptığı yemekler değil mi Gizem Hanım'ın?
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.